Biz Bize'den herkese günaydın.
Günaydın, mutlu hafta sonları. İki tane çok zarif konuğumuz var bugün. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz önce kendi kendime gülüyorum. Allah yazdıysa bozsun, arkasından Nurseli İdiz. Allah yazdıysa bozsun, Nursel İdiz geldi.
Sabah. <laughs>
<laughs> Ne iyi ettin de geldin ablacığım, hoş geldin yine.
Ay vallahi özlemişim sizi.
Aynen.
Aynen.
Ne güzel olmuşsun. Kaç kilo verdik?
Teşekkür ederim. Bir 15 kilo falan verdim yani.
Maşallah.
Verdim.
Süper.
Pandemi tersine <laughs> işledi bende.
<laughs> Ama aman aman.
Çok yakışmış ama.
Pandemi herkese kilo alır.
Ya.
Evet, özlediğimiz Nurseli İdiz. Hem sinema filmi hem tiyatro.
Evet. Evet.
Yıllardır.
Bir canlı yayın da yaptım, bir program da yaptım 5 ay boyunca.
Harika.
Bir özel kanalda. Sonra kanal kendi sorunları yüzünden kapanınca o işi bıraktık.
Anladım.
Her gece canlı yayın yapıyorduk. 150 oyuna yakın oynadık yani.
Oh maşallah, harika.
Vallahi.
Çok keyifli.
Çok beğenildi.
Gezdiniz de epey değil mi?
He?
Türkiye'nin dört bir yanını da gezdiniz.
Çok, çok, çok. Yani akla gelmeyecek şehirlere bile gittik. Hani hiç tiyatronun gitmediği filan. Çok keyifli geçiyor turneler. Çünkü ekip çok keyifli. Çok gırgır şamata yapıyoruz. Ondan sonra öyle oldu mu çok zevkli oluyor turneler tabii.
Değil mi?
Her şehirde başka birileriyle tanışıyorsun, başka bir şeyler yaşıyorsun. Aramızda muhabbet, geyik dönüyor filan. Bütün dertlerini, sıkıntılarını unutuyorsun o turneye gidince.
Peki yemekleri nasıl hallediyorsunuz?
Ay, devamlı davetler bilmem neler, sorma gitsin yani.
<laughs>
O yörenin nesi ünlü, onu yiyelim, ay, öbürünü yiyelim filan, böyle müthiş bir çeşitlilik halinde.
Harika. Geçenlerde Nevra Hanım geldi, o da anlattı. Ondan sonra bir sürü Erhan geldi, o da anlattı. Herkes bir turneden bahsediyor. Sizin çakışma ihtimaliniz oluyor mu böyle?
Yok, olmuyor. Yok, ayarlıyorlar tabii.
Olmuyor değil mi? Hani iki salon hep olmuyor değil mi öyle yani?
Hayır hayır, olmuyor.
Tamam. O ayarlanıyor.
Yani değişik programda onu organizatörler ayarlıyorlar.
Değil mi?
Hiç gitmediğiniz yerlere gittiniz mi?
Tabii tabii, yani çok yere gittik. Hatta bir Nergis'in hikayesi var. Bir gece önce Elazığ'da oynadık. İşte onlar sabah kalkmış kahve içiyorlar. Parmakta böyle. Ay, işte Elazığ falan lafı geçmiş. Elazığ'ımı hiç görmedim. Bunlar yıkılmış bizimkiler tabii. Dün gece oradaydık ama o kadar çok dolaşıyor. Elazığ'ımı hiç görmedim diye. Şimdi o bizim aramızda bir espri oldu yani.
<laughs> Elazığ hiç görmedim.
Güzelmiş.
Elazığ'ımı hiç görmedim. Dün gece orada oynamışız mesela.
Harika.
Yani çok keyifli.
Film? Film nasıl gidiyor?
Film Gonca ile oynadık.
Gonca ile orada da.
Çok keyif. Ben orada o kadar tabii onlar kadar yoğun çalışmadım. Bir hafta kadar bir çalışma şeyim oldu. Orası da çok eğlenceliydi. Öznur Serçeler benim kızımdı. İşte Gonca arkadaşı, onun yakın arkadaşı filan. Çok güzel bir romantik komedi oldu gerçekten.
Komedi. O da komedi. Tiyatro da komedi değil mi?
Evet ama artık bir dram istiyorum yani. Yeter.
<laughs> Ama yakışıyorsunuz romantik komedi işlerine sanki öyle hissediyorum ben ama.
<laughs> Yeter. Evet yani bakalım kısmet. Belki yine öyle bir şeyler olabilir. Bilemiyorum.
Çekerken keyifli mi peki romantik komediler?
Çok tabii tabii.
Değil mi?
Şey, ipleri koparıyorsunuz yani.
Kendiniz eğleneceksiniz ki seyirci de eğlensin. Siz eğer o role inanmıyorsanız ya da eğlenmiyorsanız seyircinin eğlenme ihtimali hiç yok, öyle değil mi?
Kesinlikle aynen. Kesinlikle.
Yani çok yürekten o şarkıyı söylemeseydiniz mesela o geçmezdi, uluslararası bir ruh geçiyor yani, bir enerji geçiyor.
Kesinlikle.
O çok önemli, onu yakalamak önemli.
Nursel Hanım, siz de müzikle uzak değilsiniz. Kızınız, eski eşiniz, Evita müzikali.
Eski eşim, aynen öyle. Evet.
Evet.
<laughs> Ya ben Evita'da o kadar yoruldum ve şey yaptım ki şey diye düşündüm. Yani müziğe de ayrı bir zaman ayırmak lazım. Şan dersleri, işte nota çalışması, solfej çalışması vesairesi.
Evet.
Yani ya en iyi yaptığım işi yapayım diye düşündüm. Yani benim şarkı söyleme alanım şey olabilir. Bir kabare olabilir. Bir müzikli oyun olabilir ki bu oyunumuzda da zaten şarkı söylüyorum çıplak sesle.
Evet.
Hatta her seferinde alkış alıyor. Ondan sonra ama benim şarkıcılığım oraya kadar kalsın yani, anlatabiliyor muyum? Mesela Zuhal müzik yaptı, çok da başarılı Zuhal olacak.
Halen sahne alıyor.
Fakat bir dönem tabii ki oyunculuğuna ara vermek zorunda kaldı. O çok başarılı oldu içimizden. Ama biz genelde tiyatroda söylemeyi ya da kabarede, müzikalde söylemeyi tercih ediyoruz. Çünkü dediği gibi Zeynep Hanım'ın o kadar güzel sesler var ki. Birkaç oyuncu arkadaşımız denedi mesela, kaset çıkardı, şu bu yaptı filan ama o iş ayrı bir iş. Yani o işe emek vermek gerekiyor. Elif onu yapıyor şimdi. Maşallah 4-5 yıldır profesyonel bir şekilde.
Kızınız, kızınız Elif.
Evet.
Çok da iyi bir kulağı var. Babası absolut kulak zaten.
Olsun.
Ondan sonra oradan geçmiş genetik olarak. Bir de birkaç lisan konuştuğu için tabii şimdiye kadar uzun süreli çalışmalar hep otel oldu. Uluslararası oteller oldu. Dolayısıyla gelen müşteri mesela onun o lisanı bildiğini anlıyor şarkı söylerken. Yani lisanı bilmiyorsanız çok şey duruyor, sırıtıyor yani.
Sırıtıyor.
Evet. O birkaç dilde söylediği için İspanyolca, İtalyanca, İngilizce söylüyor. Ondan sonra oraya gelen şeylerle, insanlarla da ilişki kuruyor ve sohbet ediyor.
Ne güzel.
Tabii bu çok hoşlarına gidiyor şeyin o iş, hem müşterilerin hem patronların işine geliyor.
Müşteri.
O yüzden o daha çok otelde filan ama düğüne de gitti. Yani Ankara havası da söyledi ama daha biraz batı şeyli yani batı yönelimli ama şeyde öğrendi yani biraz sahnede hoppalığı da azıcık küçücük de olsa öğrendi yani.
<laughs> Süper.
Ne güzel gözlerinizin içi parlıyor kızınızdan söz ederken.
Evet. Tabii tabii.
Nasıl bir ilişkiniz var?
Ya o anne ben çocuk. Onu hep söylerim.
Öyle mi?
<laughs> Sinan da çok iyi bilir onu.
Evet, evet.
O anne ben çocuk. Evet.
O bir talihsiz bir dönemde resmen annelik yaptı mesela.
Ne güzel.
Evet evet. Bir arkadaşım çok yıllar önce demiştim ki ya ikinci bir çocuğu yapayım. Aman dediler, sakın ha, olur da sana benzer. <laughs> Boş ver. Bu babaya çekmiş huy olarak sen boş ver yapma dediler yani.
Şimdi sizin Ben biraz bakarken bu popüler haberler, magazin haberlerinin ötesinde bir Nurseli İdiz yakalamak istedim aslında. Çünkü evet, yakaladılar çok şükür.
Evet, onu son yıllarda yakaladılar çok şükür. <laughs>
Ben de şu çok dikkatimi çekti. Çok önemli bir tiyatro kariyeriniz var aslında televizyon programınızdan önce, yani Saklambaç'tan önce müthiş bir kariyer.
Evet. Tabii, tabii.
Yani devlet tiyatrolarında ve Evita yıkıyor o dönem.
Ankara Sanat ve Ankara Devlet Tiyatrosu, İstanbul Devlet Tiyatrosu.
Yani Türkiye'yi yıkıyor.
Evet.
İnanılmaz bir müzikal ve Faruk Bayhan sizi görüyor.
Evet, aynen.
Diyor ki televizyona alalım. Keşke almasaydı dediğiniz oldu mu?
Bazen oldu. Bazen oldu çünkü gerçekten söyledikleri gibi yani çok şöhret ya da çok magazinel şöhret çok zor bir şey. Çok zor bir şey. Yani çünkü çok bir maskeliyorlar sizi. Yani kim olduğunuzun, derinliğinizin, kişiliğinizin bir önemi kalmıyor. İşte bilmem burayı yıktı. Efendim şimdi o var. Instagram'da fotoğraflarıyla yıktı. İşte tıklanma düğmesi çöktü. Klasik şeyler yani böyle ana başlıklar. Hani siz orada derdinizi de anlatamıyorsunuz. Sinan çok daha iyi bilir. Benim bunları anlatmama gerek yok. Yani böyle gerçekten bu tip programlar, bu tip şeyler, röportajlar o kadar az ki kendinizi ifade etmekte çok zorlanıyorsunuz. İşte ne diyor mesela? Hayatınızda biri var mı? Ay yani artık bir soruları bir değiştirin ya. Ama dedim ki bir gün bu matbu sorular. Bunları yollayın. Ben size aydan aya bunları doldurayım vereyim yani.
Upgrade edeyim şey gibi, telefondaki şey gibi.
Anlatabiliyor. Upgrade edeyim yani aynen. <laughs> Yani öyle.
<laughs> İlişki durumu.
Ama şimdi bir
<laughs>
Karışık.
de şey var tabii, madalyonun diğer yüzü de hani sizi tabii herkes tanıyor yani, hiç şüphesiz yani isminiz.
İlişki durumu.
Ama tabii bir de yeni kabiliyetlerimiz var. Onların da bir şekilde seslerini duyurmaları için maalesef şu an bu platformdan başka bir ellerinizde imkan kalmıyor.
Tabii tabii.
Yani bunun için böyle bazen saçma sapan böyle bir YouTube videosu patlayabiliyor.
Allah'tan şimdi ha,
Benim durumumda olduğu gibi 22 yıldır emek veriyorsun ama oradan bir şarkı söylüyorsun. Demek o anmış ama o an bir sosyal medya olmasa hani onu da doğru kullanmak lazım tabii ki ama bu da maalesef bu dönemimizin en önemli unsurlarından biri diye düşünüyorum.
evet. Doğru kullanmak lazım tabii. Ama sosyal medyada baskın olmaya başladı. Ayakkabım nasıl? İşte küpem şöyle.
Hmm,
Yani
Yani ya makyaj yapıyorlar ya bir yere gidiyorlar ya bikini giyiyorlar. Hani bir gün de sergiye git, bir gün de tiyatroya git. Bir gün ne bileyim yurt dışında kültürel bir şey. Mesela bir arkadaşımla Berlin'e gitmiştik. O mağazaları gezdi. Ben işte Nazilerin o kitapların yakıldığı yeri, Berlin Müzesi'ni bilmem neyi şunu bunu gezdim. Şimdi yani o şey çul çaputu bulursun her yerde. Türkiye'de gani gani her şey var. Markası var, bilmem nesi var.
evet,
Anlatabiliyor muyum?
evet.
doğru.
Yani bunları paylaşın abi.
Evet.
Yani New York sokağından bilmem poz mesela şey. Onlar şey boş geliyor. Yani tamam onu da yap, yapma demiyorum. Genç insanlar bunlar. Tabii ki paylaşacaklar. Ama onu da dengelemek lazım diye düşünüyorum.
Şimdi ben geçen bir oyuncunun bir açıklamasını okudum. Marifetmiş gibi sunulan bir açıklama. Ben ağlamalı sahnelerde, dramatik sahnelerde makyaj yapmak istemiyorum. İşte çok fazla mimiklerime dokundurmak istemiyorum çünkü doğallığım kaçıyor. Bu zaten normali değil mi bir oyuncu?
Bu normali tabii, bu normali.
Yani şimdi bunu yapan çok başarılı bir şey, alkış hak eder bir şey yapmış gibi davranıyoruz.
Elbette.
Çünkü anneyi oynuyor, kızından genç görünen kadınlar var.
Aynen.
<laughs> En son biten bir dizide öyle bir <laughs> durum vardı yani.
Olmuyor.
Nasıl bir şey bu? Sizin öyle siz çok hoş bir kadınız, öyle bir kaygılarınız oluyor muydu?
Ya ben de mesela şu yaşta bile ama ben hep bunları oynamak istemiyorum. Mesela alkolik bir komiser oynamak istiyorum. Bir seri katil oynamak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bir profesör oynamak istiyorum. Yani değişik şeyler oynamak istiyorum yani.
Evet.
Hani hep beni bu kılığımla oturtuyorlar bir yere. Otur. Oğlum ne zaman gelecek işte o kızı beğenmedim filan. Yani birazcık bir derinlik olmalı artık. Çünkü çok güzel şeyler izliyoruz. Platformlarda çok güzel şeyler izliyoruz. Türk dizileri de açık bırakıldığı zaman gerçekten çok başarılı oluyor yani.
Peki yani o televizyonlarda kullanılmayan argolar, argonun ötesi olan şeyler de artık orada da mesela artık işin yapamıyorum burada deyip orada da çok mu abartılıyor artık diye düşünmüyor değilim.
Belki bazen ama çok kaliteli yapımlardı.
Ya
Dediğim gibi özellikle kulübü bahsediyorum. Zaten Zeynep Günaytan eskiden arkadaşım, muhteşem bir yönetmen. Çok dozundaydı mesela her şey.
orada evet.
Çok dozundaydı. Uysallarda da öyle.
O zaten bambaşka bir şeydi.
Ama yani mesela
Ters köşeydi.
kötü şey kullanımı hayat birçok insanın hayatında olabiliyor. Ondan sonra ne bileyim ben küfür yok mu hayatımızda? Oluyor yani. Onların da biraz özgür bırakılması lazım. Yani şuradan şu açıldı aman bunu kapat o kadar da girmemek lazım. Ama tabii hani yani dekoltenin de bir estetiği vardır. Yani o da cıvıdı yani <laughs> anladın mı?
Maalesef.
Siz hoşlanıyor musunuz dizilerde rol almaktan?
Hem hoşlanıyorum hem dizi olmazsa ne yapacağız? <laughs> İnşaat işine mi gireceğim acaba?
Tiyatro ve sinema olmuyor fazla.
Yani tabii ki Allah tiyatronun parası çok bereketli oluyor. Çok enteresan bir şey.
Öyle mi?
Hmm.
Küçücük bir para alı küçücük demeyelim Allah'a şükür yani 15-20 oyun oynadığınız zaman ciddi bir para geçiyor elinize. Ama hani belli bir şeyi belli bir ne bileyim sanatçının hak ettiği bir kültürel yaşamı ve şeyi standardı sürdürebilmesi için mutlaka televizyon yapması şart. Bir de şöyle bir şey oluyor. Popüler oluyorsunuz televizyonda, o tiyatroya da hizmet ediyor. Mesela bizim Haluk Bilginer şeyden kazanır, televizyondan tiyatroya yatırır.
Aa,
Yani anlatabiliyor muyum? E, İkisi birbirini besleyen bir şey yani. Mesela Amerikalı aktrislere bakıyorsunuz, nefis dizilerde oynuyor. Ondan sonra bir tane film patlatıyor. Gidiyor İngiltere'ye, İngiltere'de oyun oynuyor falan yani. Bu üçü birbirinden ayrılmaz bir şey.
Evet, aynen.
Zevk olarak yani şey olarak bana sanki hani tiyatro canlı olduğu için daha çok
O tabii çok zor bir şey. Daha zor bir şey. Şimdi
keyif olarak da daha farklı tabii.
tabii mesela sette bir diyelim bir şey iptal oldu. Hani ertesi gün çekersiniz. Ama tiyatroda o anda hani kalp krizi geçirmek dışında elden gelen bir şey yok. O yüzden her gece çok heyecanlanıyoruz. Her gece. Nergis'e dedim ki sen de öyle misin? E tabii dedi yani elbette öyle. Yani her oyunda mı heyecanlanırsın kardeşim yani? Ama sahneye çıkıyorsun ondan sonra tamam.
Çünkü her oyunda başka bir seyirci var. Her sıfırdan başlıyorsun.
Aynen. Derler ya bize her oyun, her gece aynı oyun sıkılmıyor musunuz? Hayır, her gece ayrı bir deneyim, ayrı bir elektrik, ayrı bir şey yani. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Bazıları muhteşem oluyor, ona gelmiş olan seyirci çok şanslı oluyor. Çünkü onu seyirci algılamaz ama biz içimizde algılıyoruz. Anlatabiliyor muyum?